Herkese merhabalar. 1932 yılında dedemizle başladığımız bu yolculuğumuzda 2021 yılına geldiğimizde 200'ün üzerinde çalışan olan büyük bir aile olmayı başardık. Bizler de 3. kuşak temsilcileri olarak bize devredilmiş bu bayrağı tüm çalışan arkadaşlarımızla birlikte daha yükseklere çıkarmayı hedefliyoruz. 2021 yılını firma olarak kaynağında kalite ve kadın istihdam yılı ilan ettik. Bu kapsamda yönetici, mühendis ve idari kadrolarımızda çalışan kadınlarımızın sayısını her geçen gün arttırırken 2020 yılının son ayından itibaren 89 yıllık tarihimizde ilk kez CNC lazer kesim makine operatörü, CNC akant pres operatörü, kalite kontrol uzmanı, ürün hazırlama personeli, paketleme elemanı gibi mavi yakalı pozisyonlarımızda da kadın istihdam etmeye başladık. Daha global ölçekte kendi stratejik eylem planlarımıza da dahil ettiğimiz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerine baktığımızda orada da kadınsız başarabilecek bir hedef yok bence. Bu nedenle bizler de 2021 yılını Kadın İstihdam Yılı olarak belirlerken en temelde toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik farkındalık yaratmak ve kadın çalışanların bizim gibi ağır sanayi ve tehlikeli iş kollarında da performansa çok olumlu yansımaları olabileceğini göstermek istedik. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi dünyada her şey kadının eseridir.